Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Keşkoyun. Sizlere Perşembe günü için 4 tane önemli karşılaşma yorumlayacağız. Sizler hazırsanız arkanıza yaslanın ve videomuza beğeni atın. Analizlere dinlemek için hazır olun. Hoş geldin Yapı, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşkoyun. Selamlar arkadaşlar. Evet, yine bir Perşembe günü Avrupa Ligi elemeleri ve Konferans Ligi eleme maçları, rövanş maçları var arkadaşlar. Yani yine biz 4 tane birbirinden güzel karşılaşma çıkardık. Güzel de analizleri olduğunu düşünüyorum. Umarım analizleri doğrultusunda güzel şekilde kazanırız. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.
Teşekkürler Gamper. Evet arkadaşlar, hepimize bol şanslar. Burada 4 tane tercih paylaşacağız sizlerle ama sizler buradaki tercihleri, kombine tercihlerini tabii ki değerlendirebilirsiniz. Bizler de yorumunu ona göre yapacağız ama sizler gerçekten kazanmak istiyorsanız alt baremleri almayı unutmayın. Çünkü size kazanacak tercihler bunlardır. Biz Telegram grubunda bunları yıllardır yapıyoruz ve kazanıyoruz. Sizler de başarı yüzlerinizi yükseltmek istiyorsanız canlıdan tercihleri almayı unutmayın. İlk maçımıza geçelim o zaman. İlk maçımız Legia Varşova Brondby mücadelesi. Legia Varşova deplasmanda 3-2'lik galibiyetle avantajı cebine koydu. Evinde de arkasına yaslanacak maçı takip edecek. Sence nasıl bir maç izleriz? Gollü maç izler miyiz?
Evet, yani sezon başından beri Legia Varşova'yı takip ediyoruz arkadaşlar. Bu sene ligde bayağı güzel işler başarıyor. Nitekim de güzel ilerliyor. Özellikle iç saha performansları bayağı güzel. Ve ilk maçta da 3-2 bir skorla Burundi'yi yenmişlerdi. Bayağı bir sürpriz oldu çünkü favori takım Burundi'ydi arkadaşlar. Burada genel anlamda artı biri cebine koydu. Bunun avantajıyla şu an evinde oynayacaklar. Burundi'ye baktığımız zaman da Burundi genel anlamda liginde güzel ilerleyen bir takım. Son maçında yenildi ama Avrupa'ya olduğu için arkadaşlar biraz ben alternatife gittiklerini düşünüyorum. O sebepten ötürü yenilmişlerdi. Öncesi maçlar bayağı güzel geçmişti. İlk maçta da evinde 3-2 bir skorla yenildi. Bunun da artık rövanşı olarak arkadaşlar Burundi'nin bir gol atıp maçı kazanması lazım. Ama ve lakin arkadaşlar Legia Varşova iç sahada çok iyi. Yani ilk maç bayağı gollü geçti. Ya bu maçın da ben açıkçası gollü geçeceğini düşünüyorum. Evinde bırakmayacaktır Legia Varşova. Bu sebepten ötürü arkadaşlar yine ben KG var tercihine gideceğim. Güzel de bir oranı var. Her iki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu maç içinde bizim için kombine tercihimiz KG var seçeneğidir.
Evet, gollü maç bekliyoruz. KG var tercihini öne çıkardık arkadaşlar Varşova maçında. Evet, ikinci maçımız için yine zor bir mücadele gideceğiz. AEK Noah mücadelesi. Noah ilk maçı 3-1 kazanarak sürpriz yapmıştı. Bu maçta AEK tabii ki maçı bırakmayacak ama çok güzel bir maç bizi bekliyor Gempter. Nasıl bir tahmine gittim burada?
Evet, bu sene üzerinde açıkçası Noah baya bir güzel ilerliyor. Nitekim de bunu gösterdiler. Evinde A2 3-1 gibi bir skorla yendiler. Açıkçası baya baya sürpriz oldu. Çünkü AEK'in oranı çok çok az oranlardaydı. Maçı da kazandılar açıkçası. Burada bir sürpriz çıkar mı sanmıyorum arkadaşlar. Yani burada bir sürpriz çıkma imkanı olmayacağını düşünüyorum. Çünkü AEK'in iç saha performansları baya güzel. Daha önceki yaptığı maçlarda da takip ettik zaten. Minimum 2-3 gol istatistiğine sahip bir takım arkadaşlar. Normal şartlarda AEK burada rahat 2 gol bulması lazım. Ama iddaa oransal açıdan oran vermediği için arkadaşlar ev sahibi 1.5 üst seçeneğine yönelmeyeceğiz. Noah da baya bir tehlikeli olduğu için yani bu maçta da AEK'in en az 2 gol atıp 2-0 gibi skorla bitirmeye çalışacağını düşündüğüm için arkadaşlar Noah da açıkçası bu maçta karşılık verebilir. Baya tehlikeli bir takım. O sebepten ötürü yani Noah bir gol attığı takdirde AEK tek başına 3 gol atmak zorunda. Bu sebepten ötürü ben gollü geçeceğini düşündüğüm için yine 3.5 üst seçeneğine yöneleceğim arkadaşlar. 1.70 gibi bir oran var. Bu da bizim için bu maçta kombine tercihimizdir. Gol bir maç bekliyorum arkadaşlar.
Burada maçın gol geçmesini bekliyoruz arkadaşlar. 3.5 üst tercihe gittik. Tabii ki alt baremler eğer sizin oynadığınız sitede varsa değerlendirebilirsiniz ama biz buradaki oran 3.5 üst tercihine gittik. Bir diğer maçımız yine UEFA eleme maçlarında gollü geçen bir maçta Silkeborg Gent mücadelesi. Gent avantajını geçirdi şu an. Evinde oynayacak. Galibiyetle sonuçlandırırsa da turu atlayacak. Nasıl bir maç bizi bekliyor sence?
Evet, açıkçası her iki takıma da baktığınızda arkadaşlar iki takımın da kadroları birbirine eşit olduğunu düşünüyorum. Nitekim de ilk maçı 2-2 bir skorla bitirdiler. Zaten biz ilk maçı kombine tercih olarak var seçeneğini önermiştik. Rahat bir şekilde gelmişti. Yani iki zor takım arkadaşlar. Bence birbirine diş geçirmeyecekler ama gol yönünden herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Çünkü hem Silkeborg hem de Gent her maçta en az bir gol bulabilen takım arkadaşlar. Hem iç sahaları hem deplasmanları bayağı güzel geçiyor. Yani yine bu maçın ben berabere bitmesini bekliyorum. Ama gollü bir beraberlik bekliyorum arkadaşlar. Bu sebepten ötürü öncelikle tercihim KG var seçeneğidir. Kombine tercih olarak değerlendirebilirsiniz. Harici sürpriz seçenek olarak arkadaşlar bu maçta 1-1 veya 2-2 gibi bir skor bekliyorum. Bunu da sürpriz seçenek olarak kombininize değerlendirebilirsiniz.
Evet, ilk tercihimiz arkadaşlar, ana tercihimiz burada KG var tercihi ama sürpriz tercihler sistemcilere gollü bir beraberlik tercihini sürprizler sistem kuponlarında değerlendirebilirler. Son maçımız Victoria Guimarães Zürih ağırlayacak. İlk maç gerçekten nefes kesmişti. Zürih bastırmasına rağmen 3 gol yemişti. Avantaj Guimarães'te, hem ev sahibi avantajı da elinde. Nasıl bir maç bizi bekliyor sence? Zürih zorlar mı?
Yani şöyle bir şey diyebilirim. İlk maç dediğin gibi 3-0 gibi bir skorla bitti Zürih'in evinde. Zürih bayağı da bir atak yakaladı ama sonuç olarak değerlendiremediler arkadaşlar. Gömeres tabii ki de bulduğunu attı. Zaten Gömeres de hem hazırlık maçları olsun hem Avrupa'ya olsun bayağı güzel ilerleyen bir takım arkadaşlar. Avrupa'da da güzel ilerliyorlar. Zürih de ligde keza güzel ilerleyen bir takım. Bu maçta açıkçası ben Zürih'ten bir atak bekliyorum. Kesinlikle bir cevap verecektir arkadaşlar. Şöyle iddaa oransal açıdan baktığımız zaman yani çok çok yüksek oran açmışlar Zürih'e. Yani kazanır oranı 4.56 gibi bir oranı var. Ya tabii bu mümkün olmadığı için o gözle baktıkları için oranı bayağı bir yükseltmişler. Ama Zürih arkadaşlar bu maçta en az bir gol bulacaktır. Yani bu telafi edecektir diye düşünüyorum. Deplasman 0.5 üst seçeneğinde gayet güzel bir oranı var. O sebepten ötürü bu maçta bizim tercihimiz deplasman 0.5 üst seçeneğidir. Ekstra sürpriz kupon olarak arkadaşlar değerlendirmek isteyen varsa deplasman 1.5 üst seçeneği ve yurt dışına takip edenler varsa deplasman 1 üst seçeneğini değerlendirebilirler. Çok ciddi oranlar var arkadaşlar. Zürih kesinlikle bu maçı bırakmayacaktır. Gol ve goller bulabilir. Guimaraes de atabilir. İç saha performansı bayağı güzel arkadaşlar. Bunu da canlıdan takip edebilirsiniz. Yani Guimaraes'in golünü takım olarak da değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi bizim oynayacağımız tercihimiz, kombine tercihimiz deplasman 0.5 üst seçeneğidir. Sürpriz olarak deplasman 1.5 üst ve 1 üst seçeneğidir arkadaşlar. Kombinemizi bu şekilde değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar.
Evet, Zürih'in bir golü bile çok değerli arkadaşlar. Biz de o yüzden Zürih deplasman 0.5 üst tercihine gittik. Ama ekstra risk almak isteyen arkadaşlarımız bir üst tercihini, iki gol tercihlerini arayabilirler. Tabii riskli tercihler bunlar. Bizim ana tercihimiz deplasman 0.5 üst tercihi. 4 maçı da yorumladık arkadaşlar. Sizler de hemfikir olduğunuz karşılaşmaları değerlendirebilirsiniz. Ama size en çok kazanacak tercihler canlıdan alt panelleri takip edeceğiniz tercihlerdir. Bunları takip etmeyi unutmayın. Biz Telegram grubunda bu şekilde çok güzel başarılar elde ediyoruz. Emeğine sağlık Gambler. 4 tane maçı yorumladık.
Teşekkür ederim. Evet, elimizden geldiğince yorumladık arkadaşlar. Yine Avrupa Ligi, Konferans Ligi eleme maçları. Umarım tüm maçlarımız gelir. Güzel de analizler çıktığını düşünüyorum. Kombine tercihlerimiz güzel. Umarım full çekeriz. Herkes kazanır. Şimdiden bol şanslar arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, sizler de videomuzu değerli buluyorsanız lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olmayan çok sayıda dinleyicimiz var. İzleyenlerden görüyoruz. Bunu YouTube veri olarak bize söylüyor arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri de açalım. Her şeyden bilginiz olsun arkadaşlar. Short tahminler olsun, taktik videoları olsun, böyle bunları yayınlandığı zaman ilk bilenlerden siz olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.